Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Maalesef yine size bir afet haberi ile geldim. 27 Temmuz yani Salı günü sabah saat 9'dan 28 Temmuz Çarşamba günü öğle saat 12'ye kadar Rize ve doğusunda aşırı yağış bekleniyor. Bakın tekrar ediyorum. Salı sabah 9'dan Çarşamba öğle 12'ye kadar aşırı yağışa karşı çok dikkat etmeliyiz. Bu yağışın yol açacağı sel ve heyelan riskine karşı önlem almamız şart. Arkadaşlar bu yağışın mekanizması diğer iki felaketten biraz daha farklı. Hemen size basit bir denklemle anlatayım. 27 Temmuz günü haritalarda Doğu Karadeniz açıklarında bir alçak basınç tespit ediliyor. Yani bekleniyor. Bu alçak basınç maalesef orada sıkışmış. Doğu Karadeniz açıklarında sıkışan bir alçak basıncımız var. Sıkışan alçak basınç sıcak denizden beslenerek derinleşiyor. Yani yerden yukarıya doğru hava akımları artıyor ve böylelikle yağışlar meydana geliyor. Bu yağışlar rüzgarlar ile tüm Karadeniz kıyı hattına yerleşmekte. Peki Rize ve doğusunda neden daha fazla risk teşkil ediyor? Çünkü Rize ve doğusunda dağlar kıyıya tamamen paralel. Yağış kıyıya geldiği anda dağ yüzünden öteki tarafa geçemiyor ve orada sıkışıp tüm yağışı Hopa ve Rize merkez arasına bırakıyor. İşte risk bu arkadaşlar. Bu alçak basınç derinleştiği için ve sıcak denizden de güçlendiği için önceki iki afete nazaran daha fazla yağış bırakabilir. Peki nasıl önlem almalıyız? Aldığımız önlemler aslında çok basit. 1. Dere kenarında eviniz varsa, özellikle Ardeşen'le Çayeli arasında bu risk var. Sürekli kulağınız derenin sesinde olsun. Eğer derenin sesi artarsa bilin ki taşmak üzere. Hemen önleminizi alın, uzak bir yere gidin. Birinci önlem bu. İkinci önlem, arabanızla iç kesimlerde seyahat etmeyin. Dere kenarlarındaki yollar, özellikle akşam saatlerine doğru yolculuğa çıkmayın. Tüm kayıplar böyle oluyor zaten. Dereler yollara yakın olduğu için taştığı anda yolda giden arabalar alıp götürüyor ve böylelikle maalesef can kayıpları oluşuyor. Yani o gün yolculuk yapacaksanız iç kesimlere doğru yapmayın. Üçüncü olarak ise heyelan riskine karşı sürekli teyakkuzda olun arkadaşlar. Özellikle köy evleri yamaç kısmına yapılıyor. Burada toprağa çok dikkat edin. Eğer toprakta bir gelme varsa herhangi bir yerinde hemen tahliye edin evi. Almamız gereken önlemler çok basit. Şehirde eviniz varsa, köye çıkmışsanız işlerinizden dolayı o gün şehirdeki evinize gidin, köydeki evinizden ayrılın. Yani alacağımız 4 basit önlemle bu sel riskiyle azami hasarla çıkabiliriz. Bakın sel riski diyorum. Kesin bir olay yok zaten arkadaşlar. Yine de bu önlemleri alırsak her ihtimale karşı korunmuş oluruz. Atmosfer kaotik. Bu söylediklerim kesin yaşanacak diye bir kaydı yok. Ama yaşanma ihtimali yüksek. Bakın arkadaşlar, iki farklı yapay zeka vardır. Bu farklı yapay zekalar algoritmalarla dünyada hava tahmini üretirler. Biri Amerikan modelidir, yapay zekaya sahip. İkincisi Avrupa modelidir. Avrupa modeli önceki iki afette nokta atışı yaptı her yere.
Şimdi Avrupa modeline göre Doğu Karadeniz'in doğusunda da önceki iki afete benzer yağışlar var. Amerika modeli ise iki afette hiçbir şekilde buraya uyarı vermedi. Yani yağış vermedi ve tutturamadı. Ama şimdi üçüncüde de Amerika modeli de bu sefer buraya şiddetli yağış veriyor. Yani tüm modeller mutabık. Bu haritaları üreten yapay zekaları da takip etmek şart. Ayrıca doğal afet ihtimaline karşı ben kendi uygulamamdan telefonlara bildirim gönderiyorum. O uygulamayı da Google Play'e Havadan Kadir'e yazarak indirebilirsiniz. Hiçbir maddi kazancım yok. Tamamen insanların bu doğal afetlerden korunmasını sağlamak amacıyla böyle bir uygulama çıkardım. Zaten uygulama indirirseniz reklam bile yok içinde. Yani tamamen karşılıksız yapıyorum. Onu da indirirseniz iyi olur. Şimdilik video bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere.